Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Jumbo muhabbet kuşlarımızın cinsiyetleri nasıl belli olur veya diğer muhabbet kuşlarının cinsiyetleri nasıl belli olur? Kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu önümde görmüş olduğunuz beyazımız dişidir arkadaşlar. Bunu nasıl anlıyorsunuz derseniz burnuna bakın. Burnunun üst tarafında deliklerin olduğu, burun deliklerinin olduğu bölüm beyaz ya da pembemsi bir renktedir. Yeşil olana baktığınızda biraz kafasını döndürürse hemen göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Burnu masmavi arkadaşlar ve biraz daha iri. Yani yanında başka kuş yoksa burnu bu şekilde mavi olan erkek, burnu pembemsi beyaz olan dişidir. Jumbo muhabbet kuşlarında bu özellik çok daha belirgindir. Bazı küçük yavru muhabbet kuşlarında gelişmeyebiliyor. Çok iyi anlaşılamayabiliyor ama jumbo muhabbet kuşlarında çok nettir arkadaşlar bu özelliği. Burunlarına bakarak, burun yapılarına bakarak bir muhabbet kuşunun dişi mi erkek mi olduğunu kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Bizim kuşlarımız da çok sağlıklı bu arada, beğenirseniz bir maşallah derseniz çok sevinirim. Yakında yavrularını alacağız. Yavrularını da arkadaşlarımıza, eşe, dosta veya videoda izleyenlerden isteyenlere vermeye çalışacağız. Tabii ki ücretsiz, yani biz öyle şeylere karşıyız. Arkadaşlar kuşlarımızın cinsiyetleri bu şekildedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.